Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kitap kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün elimde Garage Bulls'un plastik seramik kaplama ürünü var. Plastik restore ürünü. Şu şekilde kutusunu da göstereyim sizlere. Plastik restore ürünü. Hidrofobik. Su itici özellikli. Şimdi bunun e, özelliklerinden size bahsedeyim. Bu kesinlikle bir torpido sütü değildir. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum size. E, plastik parçaları, vinil, kauçuk, o tip parçaları aracın üzerinde, dışında ve içerisinde kullanılan e, su itici özelliğine sahip olan ve e, kuş pisliklerinden ve diğer zararlı etkenlerden, dış etkenlerden koruyan bir üründür. Şimdi bunun testini hep beraber yapalım. Şu şekilde kutusunu açılışını yapalım sizinle beraber. Şu naylonumuzu da buraya koyalım. Evet, şu şekilde bir kutusu var. Onu da göstereyim sizlere. Kutunun içerisinden şu şekilde bir kullanım talimatı çıkıyor. O hediye olarak kokuda göndermişler. Şöyle göstereyim, Garage Bulls. Oto kokusu.
Gayet şık.
Evet, gayet şık, güzel. Burada bir kullanım talimatı çıkıyor. Onu da öyle göstereyim sizlere. Şimdi ürünümüze bakalım. Bunlar burada kalsın. Şunlar da şöyle kalsın burada. Evet, şöyle güzel etiketli orijinal bir ürün. Alman menşeili. Evet, içerisinden şöyle bir uygulama süngeri. Bir adet de ürünün kendisinden çıkıyor. Kutusu da gayet şık, gayet güzel. İçerisinden çıkan hediyeler gayet güzel kullanılışı bir oto kokusu vermişler. Şimdi gelelim uygulamaya. Şimdi önce bir süngerimizi açalım. Şimdi ben burada bantlarla ayırdığım kısımlar var arkadaşlar. Güneş, direkt güneş altında direkt kullanmayın diyor ürünü uygulama şeyinde. Şimdi oraya güneş daha şimdi yeni düştü. Sıcak değil. Yapılacak olan yüzeyin temiz olması gerekiyor. Biz buraları temizledik daha önce. E, bantla şu şekilde kestim. Aradaki farkı görmek için yaptım bunları. Hem bu taraf birazcık daha solmuş, o taraf birazcık daha parlak. Ama ikisinin arasındaki farkı gösterebilmek için bu şekilde bir uygulama tekniği yapacağız. Ürünü şu şekilde göstereyim size. Ürünü çalkalayın diyor iyice. Ürünümüzü çalkaladık. Kapağını açalım. Ağzında kendi damlalığı var. Onu da göstereyim sizlere. Şimdi ürünü şu şekilde süngerin üzerine her panel için, mesela torpido için ayrı yapacaksanız, kapı döşemesi için ayrı yapacaksanız on damla damlatmanız yeterli. Biz de buraya damlatıyoruz. Küçük parçalar yapacağımız için daha ufak şey yapacağız.
Torpido sütü değil ürün. Onu öncelikle belirteyim sizlere. Yatay ve dikey şekilde uygulanabilecek bir ürün. Evet arkadaşlar, burayı görmüş olduğunuz gibi süngerle geçtik güzelce. Şimdi üzerinden bezle geçeceğiz. Normal şartlar altında kırk sekiz saat boyunca herhangi bir şekilde suyla temas etmemesi lazım. Yağmurdan, kardan korumak gerekiyor. Şu şekilde önce bir bezle geçelim mi? Fazla şey yapmadan, bastırmadan. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Şu şekilde gösterelim. Yani şu, şu renkle aynı renkte. Şu aradaki bantı çekeyim, aradaki farkı sizler görün arkadaşlar. Şurayı da bir alalım birazcık daha. Arabanın dış plastik aksam burası. Şu an ben şöyle gösterecek olursam size herhangi bir yağlı tabaka da yok. Onu söyleyeyim sizlere. Ve güneşte yansıma da yapmıyor. Torpidonun iç aksamında kullandığınız zaman, yani güneş vurduğu zaman yansıma yapıp da sizin gözünüzü alacak bir yansıma da yapmıyor. Sadece ürün orijinal rengine çeviriyor. Şu şekilde bakacak olursanız şöyle bir yandan şöyle bir gösterirsen. Bu araç da iki bin yedi iki bin sekiz model bir araç. Onu da belirteyim sizlere. Şimdi buraya ayrı yaptık. Buradaki solgunluğu görüyorsunuz. Aşırı bir solgunluk var. Buradaki renk canlılığı görüyorsunuz. Bir de öteki tarafa uygulayacağız. Onun için iki tane bant çektim oraya. Şöyle uygulamasını tekrardan yapalım. Şimdi şişeden daha rahat geliyor. Evet. Şişesi de cam. Onu da söyleyeyim size. Şöyle göstereyim. Cam şişede. Şimdi bu kısmı uygulayalım. Şöyle bezle de fazlasını alalım. Bu size göstermek için yapıyorum burayı. Şu şekilde. Aradaki farkı da hep beraber gözlemleyelim. Bak burası da buranın şeyi. Aynı rengiydi. Aradaki fark bariz belli. Ve üzerinde herhangi bir şekilde yağlı tabaka bırakmıyor. Bir katman oluşturuyor. Plastikleri korumaya alıyor. Kuş pisliği, güneş yanığı, o tip şeylerden dolayı plastiğin renginin solmasını engelliyor. Ve on iki ay kalıcılığı iç aksamda, e, kostiksiz yıkama olursa beş ay dış aksamda kalıcılığı oluyor. Kostikli yıkamalarda üç aya kadar e, kalıcılığını devam ettirebiliyor. Şu an buraya da yaptık dış plastik aksamını.
Baya baya bir güzel oldu değil mi? Parça resmen sıfırladık. Yani aracının parçası fabrika ayarlarına geri dönüyor. Plastik parçaları fabrika ayarlarına geri dönüyor. Ee, şöyle arabanın etrafını bir gezelim gel kardeşim. Bakalım başka yapabileceğimiz bir yer var mı? Yani şu kısımlara mesela solmuş. Bunlara plastik aksamlar. Bunlara bir ufak bir deneme yapabiliriz. Bu arada. Çok az bir şey damlattım gene. Ürün de bereketli bir ürün. Şuraya cama gelmemesine dikkat edeceğim. Ürün kesinlikle torpido sütü değildir. Onu belirtmek istiyorum öncelikle. Şu ara kısmı da yapayım bir. Oraya bant falan çekmedim. Aradaki farkı gösterebilmek için.
Zaten ürünü kendisi gösteriyor. Banta falan da gerek yok.
Evet, bantına gerek yok. Şu anda şöyle elimi sürdüğüm zaman da herhangi bir şey yok ha. Böyle bir yağlı etki de yani eski parçanın üzerinde çok çabuk şekilde kaybediyor. Zaten yağlı bir etki bırakmıyor. Güneşte yansıma şey de yapmıyor. Eski parçanın üzerinde de çok güzel bir etki yapıyor. Arabanın iç aksamında bizim Citroen Xsara'mızın iç aksamındaki kısma bakalım. Şimdi ben burada torpidoyu temizledim gene. Yarıya kadar e, bantını çektik. Plastik aksam, bir de burada vinil aksam var. Bunları görmez açısından testini yapalım. Aradaki fark bu şekilde arkadaşlar. Fark gözüküyor mu oradan? Bariz belli oluyordur herhalde. Torpidonun aşırı sıcak olmaması gerekiyor. Rengi de bu şekilde size göstereyim. Şu bölgeye bir uygulayalım. Düz hareketlerle şu şekilde panele uygulamasını yapacağız. Şu şekilde bantla çekeyim. Aradaki farkı da sizler de görün.
Kapıyı bana doğru çıkar mısın?
Şöyle. Şuradaki farkı görebiliyor musunuz? Yağlı bir yapı da bırakmıyor arkadaşlar. Kürleştikçe daha doğrusu burada güzel bir koruma kalkanı oluşturuyor. İnşallah video faydalı olmuştur. Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.